Hoş geldiniz Kamuran Hanım.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim Allah'a şükür. İyiyim.
Yıllar sonra Sinan Özen'in Senin Uğruna şarkısıyla tekrar karşımıza çıktınız.
Evet.
Nasıl gidiyor? Nasıl karar verdiniz Sinan Özen'den bir şarkı söylemeye?
Şöyle söyleyeyim. E, bir kere Sinan benim çok eski arkadaşım. Ama o kadar bir dost arkadaşlık var ki dosttan yakın. E, çok sevdiğim beyefendi. E, sanatının e, zirvesinde çok sevdiğim bir arkadaşım. Zaman zaman görüşüyorduk. Böyle birdenbire oluştu. E, bir araya geldik. Ondan sonra hadi bir şarkı yapalım beraber dendi. Fakat sonra ben onu tek okuyunca Sinan dedi ki bunu tek çıkaracağım dedi. Sağ olsun beğendiler ve öyle e, ortaya geldi. Şöyle söyleyeyim, e, çok da severek okudum. Birçok şarkıları var.
Çok da güzel olmuş. Çok severek dinliyoruz.
İnşallah ileride başka şarkılarını da zannediyorum seslendireceğim.
Sinan Özen'in. Hı hı.
Evet. Yıllar önce ben ilk Orhan Gencebay'la, çok değerli dostumuzla Bir Teselli Ver şarkısını o okumuştu. Sonradan kadın sesi ben okudum. Hatta oradan bir altın taç aldım. Çok beğenildi.
Altın Taç, evet.
Ondan sonra Muhteşem Candan'la Ferdi Tayfur'un, çok selam hepsine, sevgiler. Durdurun Dünya, Nisan Yağmuru, bir iki şarkısı daha. Onlar da çok beğeni aldı. Muhteşem Candan, Eleonora.
Hı hı.
Sonra e, aynı şirkette Müslüm Gürses, nur içinde yatsın değerli usta, onunla okuduğu parçaları birçoğunu kadın sesi gene ben seslendirdim.
Hep siz okudunuz, evet.
Yani böyle bir erkek e, şey sesinin kadın sesi olarak tesadüf oldu. Şimdi de Sinancım'la böyle bir şey oldu.
Hmm.
Çok güzel oldu esasında.
Altın Taç alan ilk kişisiniz, ilk sanatçısınız.
İlk benim, bir de sevgili Orhan Gencebay aynı gece aldık, evet.
Evet, e, bu çok büyük bir onur ve siz elli altı yıldır müzik dünyasının içerisindesiniz.
Evet.
E, hak ettiğiniz değeri gördünüz mü? Gördüğünüze inanıyor musunuz?
Tabii tabii. Hiç tabii ki mutlaka, mutlaka gördüm. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ee, yorumlardan da anlaşılıyor. Ee, herkese sonsuz saygılar, sevgiler, teşekkürler.
Müslüm Gürses'in e, şarkısını rock, rock versiyonda söylediniz iki bin on yedi. Ondan önce uzun...
Vallahi siz benden daha iyi bil. Ben o kadar çok şarkı okudum, unuttum.
Evet, haklısınız tabii. <laughs> Müslüm Gürses'in Kaç Kadeh Kırıldı'yı rock versiyonda söylüyorsunuz. Deri kıyafetler giyip.
Ha, tamam, tamam.
Uzun bir ara verdikten sonra.
O şeyle, Arabesk Project'le okuduk.
Hı hı.
Tamam, şimdi yirmi yıl deyince o yani...
Evet. Evet. O, o zaman ne kadar ara verdiniz?
E, şimdi eşim ağır hastalandı.
Yani ben... Hı hı.
E, nur içinde yatsın. Bir e, vefat edeli sağ olun on iki yıl oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ben bir beş altı sene çekildim.
Evet.
Zaten onun hastalığıyla da bir dört beş sene daha önce başlangıcının rahatsızlığıyla uğraştık. Demek ki bir on on iki sene on sene diyeyim, e, ara vermiş gibi oldum. Sonra onun vefatından sonra da işte bir beş sene kendime bıraktım yani. Toparlanmam zor oldu. Hı hı. Sağ olsun kızım Menekşe'nin e, şeyle, itelemesiyle toparlandım. Kat sahne kuruldu hı hı. Sevgili Onur Şenay'la. O ve ondan sonra tekrar sıkı çalışmalara başladık. Tiyatro olsun, konser olsun, e, koro çalışması olsun.
Şimdi on iki yaşındayken seksen yaşında bir kadını canlandırmışsınız.
Bir, evet, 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 evet.
Çok beğenilmiş. İlk zaten öyle sanat hayatınız başlıyor.
Çok da beğenildi. Çok iyi alkış aldım.
Evet.
Hala o kulaklarımda o çocuğum ya. <laughs>
Şimdi de yaşınızı kesinlikle göstermiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ee, şunu merak ediyorum ve tiyatro sahnesinde aktifsiniz. Şimdi bir genç kızı canlandırır mısınız?
E niye canlandırmayayım? Eğer uygun görürlerse canlandırırım.
Evet.
Güzel çekmeleri lazım. <laughs> Çünkü botoks motoks yaptırmadığım için.
Hiçbir şey yok değil mi yüzünüzde?
Hiç, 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 hiç. Dişlerimi de e, bir tek dişlerim e, yapıldı. Çünkü e, on beş yaşındaydım. E, açılır kapanır şeyler var ya, koltuklar. Onun üzerine otur, evet efendim, çekyat da değil, koltuk vardı o zaman, öyle yat, çekyat gibi.
Çekyatlar. Hmm. Hı hı.
Orada e, e, otururken elimi şöyle koymuşum, ba, ba, şey dışarıyı seyrediyorum. Kaloriferin tam önündeyim, kaydı o.
Hmm.
Dişlerim kalorifere çarptı. Ve ön dişlerim biraz kırıldı.
Evet.
Gitgide zamanla da aşınıyor. Onları yaptırmam gerekiyordu. E, bir tek onları yaptırdım, o kadar. Başka hiçbir şey. Zaten çok korkuyorum ben.
Evet. elli altı yıldır sahnelerdesiniz.
Evet, evet.
Vallahi maşallah size.
elli altı yıl sahnedeysem, yirmi yaşında olsa zaten.
Ve diyorsunuz ki bir açıklamanıza genç kızlara taş çıkartırım diyorsunuz zaten.
Ay ben öyle bir şey demiyorum. Onlar başkaları yazmış.
Öyle mi?
Ay ben öyle bir şey demem.
<laughs> Evet.
Ayıptır.
Ama şey tiyatro sahnesinde hani rol olursa genç kız da canlandırabilecek kadar e, o dinçliğe sahipsiniz.
Tabii ki, tabii ki canım, tabii ki.
Çok güzel.
Yani e, öyle bir imkan olursa, güzel de değerlendirirlerse niye olmasın?
Hı hı. Evet. E, genç kalma sırrı nedir? Neye borçlusunuz bu gençliği?
Ben, beni öyle gördüğünüz için önce teşekkür ediyorum.
Dinçliği.
Genç kalma sırrı bir kere e, hayata güzel bakacaksınız. İyi insan olmaya çalışacaksınız. Hepimizin hataları var ama gitgide e, olgunlaştıkça, yaş aldıkça daha hoşgörülü, daha alçak gönüllü, daha iyi niyetli olacaksın. Benim eşim öyleydi, nur içinde yatsın. O, ben de biraz öyleydim ama o bana daha da çok katkısı oldu. Ee, ben bayan olarak biraz alıngan olabilirim.
Hı hı.
O alınganlığımı da yendim.
Evet.
Yenebilmeye çalıştım diyeyim. Azalttım. Ee, onun için e, uykunuza dikkat edeceksiniz. E, Yaşantınıza dikkat edeceksiniz. Ben hemen hemen e, yirmi beş otuz yıldır aynı kilodayım. Şu arada bir üç kilo aldım çünkü yazın eş dosta gidince <laughs> dayanamayıp e, evet evet verdim ama biraz tabii şimdi ilk başta bir kilo verdiğin zaman e, oh, rahatlanır, rahatlamıyorsun.
Evet. Hı hı. Hemen dikkat ediyorsunuz, onu geri veriyorsunuz. Evet. Hı hı.
Onu devam ettirmen lazım.
Evet.
O kadar yani.
Özellikle yiyip içtiğiniz bir şey var mı? Hani böyle mutlaka.
Yok hayır. Hayır hayır. Hiç yok. Yani ben sebze çok severim. Etten ziyade.
Yani diyorsunuz ki e, genç kalmanın, dinç kalmanın en önemli nedeni ruhtan, kalpten başlıyor değil mi?
Balık severim. O kesin, kesin. Çok iyi.
Geri kalan teferruat oluyor.
Bir kere iyi niyetli olacaksınız. Hepimiz hata yapıyoruz söylediğim gibi.
Hı hı.
Ama iyi niyetli olmanız lazım.
Evet.
Hatalarınızı azaltma. Yoksa kıskançlık, kıskançlık hiç sevmem biliyor musunuz? Hiç hmm. yapmadım. Sanat hayatımda da yapmadım. Normal hayatımda da yapmadım.
Ama sizi kıskananlar olmuştur.
E olur tabii yani. Şimdi olur, doğaldır.
Hissettiğiniz, rahatsız olduğunuz olmadı mı?
Herkesin, herkes eşit değildir efendim.
Evet. Rahatsız olduğunuz olmadı mı?
Yani hissetmedim.
Hı hı.
Hissedince de aldırış etmiyorum. Hissedersem aldırış etmiyorum. Belli olur yani zaten kıskandı. Aldırış etmeyeceksin.
Evet.
Güzel göreceksin.
Sizin bu anlattıkları değil mi?
Güzel bir şey kıskanılmak ama. Değil mi?
Doğru, doğru bir şeyler yaptığınızı gösteriyor.
Ya, evet efendim. Evet, evet.
Gönül Akkor'un e, bir fotoğrafı yayınlandı yıllar önce biri tarafından ve siz hani e, rica ettiniz kal-, kaldırın çünkü dediniz makyajsız ablam.
Evet. Evet. Evet, evet.
E, Gönül Hanım öncelikle iyi mi şu an?
Ablam tabii ki iyi ama e, tabii ki yaşlandı.
Hı hı.
E, bir de büyük bir ameliyat geçirdi biliyorsunuz. Yüksek tansiyon ve şekerden beyin kan e, yaptı.
Evet.
Tam bilmiyorum doktorların söyledi. Oksijen gitmedi filan. Büyük bir ameliyat geçirdi. Fakat çok şükür çok başarılı bir ameliyattı.
Şu an iyi mi?
Ama yirmi beş yıl filan oluyor. İyi ama şöyle artık yaşlanıyoruz yani. Bir de şimdi devamlı göz önünde olup da kendine bakmak var. Bir de ev halimiz var.
Hı hı.
O resmi de şöyle ben açıklamak isterim. Bir rüzgarlı havada bir, bir yere gittiyse ablam, bir restorana, çay kahveye neyse.
Hı hı.
Şimdi orada kendi şöyle yukarıya baktı. Her halimiz güzel değil ki.
Tabii ki.
Şimdi ben burada bu kadar beğeniyorsunuz, lütfediyorsunuz resim. Kim bilir nerede nasıl bir acayip çek, çekmeyin acayip dermiş. <laughs> Yani e, oluyor insanın bir yüz hatlarında yukarı bakarken uçak mı geçti, güneş mi kadının gözüne çarptı.
Hı hı. Evet.
Böyle durduysa şimdi ben şöyle duruyorum çok mu güzelim? Buna benziyor. Yani o resmi e, ne niyetle kullandılar bilmiyorum.
Evet.
Ben üzüldüm tabii. Hepimiz çok üzüldük. Ama insanın kötü bir hali olabilir yani.
Hı hı.
Hepimiz hep böyle miyiz?
Evet.
Hep böyle miyiz?
Onu da soracaktım size. Şimdi şu sizi rahatsız etmiyor mu? Yolda yürüyorsunuz ya da işte gittiğiniz yerlerde artık herkesin elinde cep telefonu var ve fotoğraf çekilmek istiyorlar sizinle.
Çekiliyor.
Evet ama ters ışık olabiliyor, makyajsız olabiliyorsunuz.
Evet. Oluyor, oluyor, oluyor.
Bu sizi rahatsız etmiyor mu?
Ediyor. Eskiden çok sıkılıyordum.
Evet.
Sonra Menekşe dedi ki anne ne olacak dedi işte dedi. Onlar kalkıp da seni seviyorlar, lütfediyorlar filan diye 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 ben de alıştım. <laughs> Şimdi çekiyor. Neyse Allah'tan gözlük var. Bir de ben ruj sürüyorum. Sanki makyajlıymışım gibi oluyor.
Hımm.
Öyle çektiriyorum. Ama dediğiniz gibi ışık, ışık çok önemli.
Çünkü o evet, sanatçılar için
<clears throat> Yani bir yerde bir resminiz çekiliyor. Karanlık ışık, her yeriniz çizgiler içinde. Aynı gün başka bir yerde bir resim çekiliyor. Bebek gibi çıkıyorsun.
Tabii ki.
Allah Allah nasıl?
Evet.
Işık çok önemli.
Zaman zaman geçmişte onunla da böyle atışmalarınız olduğu hep iddia edildi.
Ya valla bunu soracağınızı biliyorum. O kadar üzülüyorum ki.
Evet.
Eskiden ben bunlara çok üzülüyordum. Ağlıyordum.
Hımm.
Yıllarca ağladım. Ee, bir türlü anlatamadım kendimi. Bizim öyle bir şeyimiz, imkanı yok olması. Bir kere ablama çok büyük saygım var.
Hı hı.
En az annem kadar sevdiğimi de o da biliyor.
Her sohbetinizde dile getiriyorsunuz aslında ablanız sayesinde, hani, yola çıktığınızı, değil mi?
Ee, getiriyorum ama, ama sevgilim şöyle bir şey bakın. Benim bu mesleğe geçmeme sebep olan ablam.
Evet, hep de dile getirmişsiniz.
Şimdi yani ben bir insan bu kadar iyi niyetli olmaya oldunsa, olmaya da çalışıyorsan daha bir insana bu nasıl düşünebilirsin?
Evet.
Cidden üzülüyorum. Bu soruyu da artık vallahi bir daha sorarlarsa da cevap vermek istemiyorum.
Hı hı. Haklısınız, haklısınız.
Yani hemen hemen bu son olsun istiyorum çünkü çok çirkin.
Hımm.
Hakikaten çirkin bir şey. O benim çok sevdiğim, saygı duyduğum, ruhumun, gözlerimin yaşardığı, titrediğim bir insan.
Evet. Evet.
Bir de gen olarak ona çok benziyorum. Ses yapısı, hal harekat, e, bir de sahnemizde hemen hemen şeydir, çalışmalarımızdan dolayı.
Evet.
Çok yakıştırmıyorum bu lafı. Tabii ben küçük olduğum için en çok bana dokunuldu ve ben çok üzüldüm. Cidden çok ağladım, ettim.
Hımm.
Bir şey de belli etmedim ablama. Zaman zaman gittik, bizim öyle bir alakamız yok filan dedik ama o yazılar da e, biliyorsun bir sayfa yazıyor, sonra arka sayfada küçücük bir yazı tekzip çıkıyor filan.
Artık evet. Şimdiden Sandıklar dolusu bir arşivim var diyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Var, var.
Evet, onlarla böyle bir müze yapılır mı, gelir mi sizden?
Ya esasında olurdu ama hatta elbiselerimin çoğunu verdim ama bazı ayırdıklarım var. Ama onları şimdi tabii bir yere koyduğun zaman e, assan dahi yer kalmıyor. <laughs> Biraz şey oldu, e, çok oldu e, yeni elbiselerle filan tabii. Ama e, güzel olurdu öyle bir şey. Onları güzel bir şey halinde. Bilmiyorum, onu Menekşe de söyledim ben.
Bilmiyorum, yapılır ileride.
He, olabilir değil mi?
Yani güzel ama güzel o hatıralar.
Evet.
Müze değil de yani öyle güzel bir e, sergi gibi, evet, evet olabilir.
E, sergi gibi belki sizin. E, sahne kıyafetleriniz çok meşhurdu. E, şimdi diyorsunuz zaten bir sürü sahne kıyafetleri var. Hiç onlarla böyle bir e, onları sevenlerinizle buluşturma gibi bir projeniz ya da e, satmak belki olabilir.
Yok, satmak değil de işte dedim ya, bir böyle sergilemek gibi bir şey.
Var mı öyle teklifler? Hı hı.
Onu düşündüm de e, yer olması lazım. E, güzel bir yer bulmak lazım. Burada olabilirdi. Burası çok işlerimiz var. Burada yerimiz az.
Hı hı.
Yani çok da iş çok.
Evet.
Çok şükür.
E şey, sahne kıyafeti ve takılara çok para harcadınız mı o dönem?
Tabii her dönem harcıyoruz. Her zaman.
Hmm.
Yani e, şöyle oluyor. Bir giydiğinizi bir daha giymemeniz gerektiği oluyor. Hele şimdi iyiden iyiye. E, bir kere giyiyorsun, teşekkür ederim.
Bir de siz çok şık giyinen birisiniz. Her zaman kıyafetlerinizle de anıldınız.
Bir kere giyiyorsun, saklıyorsun. Hani bir yerde belki bir kere daha <laughs> giyerim diyor. Orada da resim çekiliyor gene.
Hı hı. Olmuyor.
Ama ne yapalım yani, bir kere giydiğinde atamazsın ki.
Hı hı.
E, günah.
Evet.
Yani çok şık bir şey.
Hı hı.
Ama tuvaletleri tabii ki e, yapamıyoruz.
Evet.
Gündelik kıyafetleri bir iki kere giyebiliyoruz ama.
E, Dediğiniz gibi öyle hani sergi tarzında bir şey olursa kıyafetlerle belki de güzel değerlendirilmiş olur.
Yani güzel olur plaklarım, e, elbiselerim, ondan sonra e, yani tuvaletlerimden bahsediyorum.
Sevenleriniz, hayranlarınız için. Evet.
Kalanlardan e, şey e, gazete küpürleri kocaman kocaman.
Hı hı. Küpürleriniz var.
Evet, onlar olsa çok iyi. Ama biz onları C D aldı Allah rahmet eylesin eşim.
Hı hı.
E, kızım da bilgisayara yükledik. Duruyor ama yani onların orijinaliti güzel.
Hı. Evet.
Gazetelerin orijinali.
Evet. Ee, peki siz şimdi dört sene önce İ- e, Bülent Ersoy sizin sahnenize sizi dinlemeye geliyor ve gecenin finalinde size hediye olarak yüz bin liralık bilekliğini hediye ediyor.
Geldiler. Ay, keşke taksaydım bugün.
Heh, onu soracağım.
Hiç taktı.
Saklıyor musunuz?
Aa, saklıyorum.
E, saklıyorsunuzdur elbette.
Saklamaz mıyım? Tabii ki.
Evet. Ne hissettiniz hediyesi karşısında?
Taktım hatta şeyde şok oldum tabii. O zaten çok zarif biri.
Hı hı.
Ee, onun dinlemeye gelmesi bile e, beni onore etti. Çünkü severim ben onun hem sesini hem kendisini. Ondan sonra şok oldum ben onu görünce. Sürpriz yaptı. Arada geldi çünkü. Ve e, ben yanlarına gittim. Bir şarkı okuyorum. Hatta bir teselli veri okudum galiba. Sevyeterimi karıştırıyorum artık. Çok şarkı okudum. Sevyeter'di galiba. O da okumuştu ya.
Hı hı.
Onu e, uzattım mikrofonu, okumadı.
Birlikte.
Kibar e, şey ondan sonra e, şey yaptı.
Hmm.
E, bileziğini çıkarttı verdi çantasından. Özel almış demek ki bana.
Hmm.
Teşekkür ediyorum kendisine. E, öyle bir hoş şeyimiz oldu, anımız. Duruyor ama. Hatta klibimde var o bileziklik.
Öyle mi?
Taktım, evet.
Ödül deyince şimdiye kadar kaç ödül almışsınızdır? Saydınız mı?
Çok ödül aldım ama en önemlisini söyleyeyim. İlk Reyhan Azeri şarkımla altın plak aldım.
Hmm.
Ee, bir Teselli Ver'le de altın taç aldım. Ama şunu söyleyeceğim, Allah'a bin şükürler benim müziğe başladığımdan beri Sezen Cumhur Önal'la, Aşk Eski Bir Yalan, Bal Arısı, diğer şarkılarım, ondan sonra Ülkü Aker'in şarkıları, Mavi Boncuk filan, e, Bir Yıl, Evet mi Hayır mı, ondan sonra Ferdi Tayfur'un şarkıları, Orhan Gencebay'ın şarkıları, bunlarla benim hep altın plak almam lazımdı hepsinden.
Hı hı.
Ama yetiştiremezlerdi. Ayda bir kere çünkü kaset yapıyor, şey, kırk beşlik yapıyorduk.
Hı. Çıkıyormuş. kırk beş günde bir, bir kırk beşlik yapıyormuşsunuz o zamanlar.
Yapıyordum yani en az.
Evet.
Ondan sonra e, tabii şimdi hepsine yetiştiremeyecekler. Ben de onu, o altın tacı o öyle.
on iki yılda elli albüm sanırım o yıllarda, değil mi? Öyle.
Vallahi ya, çok çok yaptım.
Evet.
Çok yaptım.
E, ama şey, hani daha çok ödül beklentisi oldu mu sizde o altın plak dediğiniz gibi aslında hep her bir altın plaklıktı diyorsunuz ya.
Yani tabii ki hakkım ama şöyle oldu işte, altın taçta hepsi birikmiş gibi oldu.
Evet. Tiyatro sahnesinden bahsetmenizi istiyorum. Burada e, tiyatro gösterileri oluyor ama aşağıda kafeteryanız da var.
Evet.
Çevre civardan gelenler oluyor. Yani aslında bir işletme sahibisiniz siz aynı zamanda artık.
Ee, benden ziyade kızımla damadım.
Menekşe kızınız. Hı hı.
Onlar öncü.
Onlar önce siz de burada.
E tabii burada bir koro çalışmamızı da yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi yeni bir şey düşünüyoruz inşallah. Burslu koro eleman almayı düşünüyoruz. Çok güzel sesleri e, bir jüri, evet efendim, bir jüri karşısında değerlendireceğiz.
Ha. Yetenek keşfedeceksiniz.
Ve öyle bir koro çalışması bunlara ilaveten e, onları da öyle bir değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Hı.
İleride başka şeyler de düşünüyorum. Bakalım Allah nasip ederse. Bayağı e, imtihanlı olacaklar.
İmtihanla.
Evet.
Sonrasında da siz burada yetiştiriyorsunuz.
Tabii burada beraber şarkı icra edeceğiz.
Eğitimlerini veriyorsunuz koroda.
Güzel ses arıyor. Yani dört başı mamur, hani sesi güzel, okuması güzel, e, uslubu güzel, diksiyonu güzel olsun ki e, tanıtalım.
Güzel ses arıyorsunuz. Ee, Benim usta sanatçılarımızı gördüğüm zaman mutlaka sorduğum bir soru var. Bununla finali yapmak istiyorum.
Buyurun.
Sizin hayatınızdan bir film çıkar mı? Film olsun ister misiniz?
Yani film istemem. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama herkesin hayatından bir film çıkar. Yalnız benden değil, herkesin. Çünkü hayat bir e, ne diyeyim, mücadele, e, imtihan, e, bir nevi kendinizi ileriye götürme, yetiştirme, geliştirme e, şeyidir bence.
Hı hı.
Onun için herkesin hayatından bir şey, film çıkar.
Bir film çıkar diyorsunuz.
Zaten filmler öyle çıkıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimize, Akşam Gazetesi okurlarına ve izleyicilerine söylemek istediğiniz bir şey var mı? Finali size bırakıyorum, kapanışı.
Ee, teşekkür ederim ben alakanıza. Herkese sonsuz saygılar, her zamanki gibi sevgilerimi iletiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi izledikleri için, bize değer verdikleri için binlerce teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.